Bugün festivalin dördüncü günü, ne hissediyorsun?
Abi çok güzel bir festival. Belediyemizden Allah razı olsun. Çok güzel bir festival yapmışlar. Sanatçılarımız da e, her gün çok güzeldi. Bugün de ben Nilüfer için geldim. Bekliyoruz saati. Ben Motive e, Devri Duman'a geldim. Onu çok beğendim. Bence Duman olsa daha iyi olurdu.
Çok güzel ama yağmurlu. <laughs> Buradaydık sonuna kadar. Bugün de Nilüfer için geldik. Yani çöpler yere atılmasa iyi olacak da çok kirletiyorlar. Seneye Çakal gelsin diyor.
Çakal, çakal, çakal. Manifest gelsin. Evet, manifest.
Manifest gelebilir.
Manifest ve Çakal gelsin lütfen.
Neden?
Bağımlısıyım yani o derece. <laughs> Manifest'in Snap ve Zamansızlık. Çakal'ın da Cuma ve Damla Damla Damlarsın.
Çok iyi dayı. Mükemmel. Senede bir kere oluyor zaten, çok güzel. Nilüfer için geldim. Dün de bu- buradaydım. Evet, kaldım ben de. Oturduk biz şurada.
Seneye gelmesini istediğin bir sanatçı var mı?
Cash flow. Eğlenceli dayı. Güvenlikte bir birazcık iyileştirme olabilir. Kavga çok oluyor abi. Eğlenmeye geliyor millet buraya. Annesiyle babasıyla geliyor. Misal örnek veriyorum.
İyi hissediyorum. Güzel geçiyor. Eğlenceli. Ama biraz daha sanki aktiviteler çoğalabilir ve sıcaklar için biraz daha yirmi Ağustos'a çekilebilir bu tarih. Şu an havalar çok kötü. Şu gördüğünüz gibi boş zaten alan. Bu tarihin biraz daha erkene çekilmesi bizim için daha iyi olur. Biraz daha spor aktiviteler eklense, insanlara denettirilebileceği şeyler eklense daha güzel olur. Bir de bu tarih her sene aynı, yağışlı. yirmi Ağustos'a çekilse harika olur bizim için. Mecbur kaldık burada, çadırdaydık. O yüzden toplayamadık, bekledik burada. Semicenk'te. Aşırı güzel, kalabalıktı ve ortam harikaydı. İnsanlar enerjikti. Ati'yi istiyoruz özellikle. Ati gelsin. Sezen Aksu bir başta.
Eray'ı
Motive gene gelebilir. Motive de iyiyiz. Başka yok. Bu kadar yeter bizim için.
çok güzel. Fiyatın hakkını veriyor valla. Tebrik ederim. Mükemmel. Gördüğünüz bir eksiklik, daha fazla bank yapılsa daha iyi olur. Sürekli ayakta oluyoruz. Bu kadar yani. Motiveydi. Giriş sahnesi çok mükemmeldi. Seneye de beklerim inşallah. Valla Poezi gelirse iyi olur aslında. Ondan sonra Eray'ı Kapon olabilir. Başka kim olabilir? Başka şu an ikisi olsa yeterli şu an benim için yani.
Pek bir şey göremedik daha ya. Dört, dört gündür buradayız. Hani zaten çok kalabalık. Herkes birbirine giriyor. Pek karşılamıyor. Eksiklik güvenlik. Adamlar kavga ediyor.
Abi festivali her şey güzel, hoş. Ama geçen seneye göre kıyaslarsak geçen sene. Çünkü güvenlik önlemleri daha iyiydi geçen seneye göre. Bir de fiyatlar çok pahalı bu abi yani. Bir tek Monster'a indirim yapılmış kırk lira. Farklı başka bir şey yok yani buranın, aynı tadı tuzu. Sanatçılar falan geçen seneydi. Eğlence olarak, şey olarak. Şimdi omuza falan da çıkamıyoruz abi. Çok bilmiyorum. Sarmadı bu sefer. Şu an bütün bu sanatçılar da Semicenk'ti. O da zaten Allah'a şükür geldi yani. Ben yağmurdayken burada ottum. Millet gitmiş, ben kendim oturuyordum. Sonra zaten girdim çadıra uyudum. Ben terk etmedim yani. Seni abi genç kesimlerden gelsin yine. Böyle poiz olur. Yine Semicenk tarafı böyle hani sevilen, tanınan insanlar olursa daha iyi olur. Çünkü eski kesim artık Yani bize göre değil.
Güzel, hala dördüncü gün. Mutluyuz. Ama fiyatlar biraz uçuk ya. Eksiklik yok abi. Güvenlik filan çok iyiydi. Yani seneye de daha güzel sanatçılar bekliyorum. Era yedi Capone gelsin abi. Poizi filan gelsin. Yeni sanatçılar gelsin abi ya.
Festival süper geçiyor. Gençler güzel, mutlu, heyecanlı görüyorum. Ortam harika. En sevdiğim sanatçı Nilüfer. Bence en iyisi de Nilüfer. Henüz gelmedi ama akşam performansını göreceğiz. İleriki zamanlarda da beklediğim sanatçılar genelde yaşamıyor ama Kenan Doğulu olabilir. Ama bazı insanlar olmasa daha iyi geçebilir konserimiz. Çünkü enerjiyi düşüren değil, yükselten insanlar olsa daha iyi olur.
Bugün festivalin dördüncü günü ne hissediyorsun?
Çok güzel bir festivaldi. Daha kalabalık olmasını beklerdim. Daha eğlenceli falan. Ama akşam kavgalar çıktığından dolayı fazla eğlenemedik. Dün akşam mesela bir kavga çıktı arkadaşımız. Güvenliklerden şunu istiyordum. Az daha tedbirli olurlarsa sevinirim. Alkollü kişileri sokmasınlar gerekirse. Rica olunur yani. Dün Semih Cenk'i gördüm abi, kavga çıktı. En öne geldiler açılın açılın diye. Kavga çıktı abi. Ama Semih Cenk'i gördüm, mutlu oldum. Yine bekleriz Afyon'a bir dahaki sene inşallah. Level beş olursa sevinirim abi.
Ne yazıyor?
Yüz yüzeyken bile gönüllü, Yüz yüzeyken bile gönüllü atıyor.
Bir daha söyle.
Verilen sözler hep yalan. Genel he, bütün herkes aldatan kızlar için yazdım ben bunları.
Abi vallahi ben bu festivalden bir şey anlamadım. Mümkünse seneye daha düzgün olması dilerim yani. Burcu Köksal'dan bunu istiyoruz. Başka da bir şeyim yok yani. Abi geçen sene mesela etkinlikler daha fazlaydı. Bu sene ben pek fazla göremedim. Mesela boks makinesi falan vardı. Sürekli boks yapıyorduk, şey atıyorduk falan. Onlar falan kaldırılmış şu arka tarafta. Yani söyleyebileceğim bunlar. Abi blok üç ile Ati iki yüz kırk iki.
Gözünde bir şey yazıyor.
Evet.
Onu da görebilir miyiz kameraya karşı?
Tabii ki. <laughs> Şöyle.
Sen festivali nasıl buldun?
Eğlenceli, gezilecek çok yeri var. E, motor sürüşleri var. E, ondan sonra müzisyenler var. Başka yemek yedik. Şurada oyuncaklar var, onlara bindik abla öyle. Yağmurdan dolayı dışarıya çıkmadılar abla o şey yani. Daha yağmur yağmasaydı daha iyi olurdu. Level C beş falan abla ya. Çakal olabilir.
Daha çok rap tarzı mı dinliyorsun?
Aynen abla.
Eğlenceliydi. Yani dört gün boyunca çok eğlendik. Bütün etkinlikler var.
Sanatçılardan hangisini daha çok beğendin?
Motive. Seneye Çakal, Ati. Onlar gelse bana yeter.
Festival güzel. Biraz kurallar konusunda esneklik olması lazım bence. Hani geçen senelere göre daha biraz sıkı olmuş. Bu konuda biraz şikayetçiyiz. Ve sanatçılar yani biraz daha iyi sanatçı gelirse daha güzel olur. Çadır alanı kuralı mesela. Sürekli girip çıkıyoruz ama girişte aranıyoruz, çıkışta bir daha aranmaya başladık. Yani bu biraz can sıkıcı bir durum. Yani bir de güvenlik arttırılması lazım. Yani aramayla yetmiyor. Çünkü silah bile sokmuşlar içeriye. Bu konuda şikayetçiyiz yani. Semicek, Debutluman, diğerleri biraz şey ya. Onlar.
Seneye hangi sanatçı bekliyoruz?
Ebru Gündeş, Hadise, onlar gelebilir ya.
Festival gayet güzel. İnsanların temizlik konusundan vesaire biraz dikkat etmesi lazım. Güvenlikler çok sıkı. Onun dışında Kötü bir şey yok yani. Daha güzel de olabilirdi ama. Çok memnunuz ama birazcık daha rahat olabilirdi yani festival. Sanatçılar bu yıl beklentimi hiçbir şekilde karşılamadı. Çok geride kaldı sanatçılar yönünden. Semicenk en güzeliydi. Onun dışında da pek güzel bir sanatçı göremedim yani bu sene. Yıldız Tilbe, Ebru Gündeş, onları görmek isterdim burada sahnede en azından bir günde olsa. Seneye kesinlikle onları bekliyoruz. Katılım bu sene biraz daha düşük. Hatta biraz değil, bayağı bir düşük. Eskiden bu saatte buralarda yürünmezdi ama şu, şu an çok rahat bir şekilde adım atıp dolanabiliyoruz.
Ya bence gayet hoş gidiyor yani. Ee, mesela dün Semicenk çıktı, ondan ertesi gün Motive çıktı. Yani gayet hoş gidiyor yani. Ben beğendim bu senekini. En çok Motive'yi beğendim. Gerçekten performansı çok güzeldi. Giriş çıkışları mesela bir buçukta girmek saçma olmuş bence. Giriş çıkış bir buçukta yasaklanmış. Yani mesela çadır alanına bir, birde falan giriş çıkış yapamıyorsun yani. Bence bu saçma olmuş bana göre. Seneye hangi sanatçıyı görmek isterim? Ati iki dört ikiyi görmek isterdim. <laughs> Rica ederim.